Sinirlenme. Aktif hastalık yok.
Artık eski AIDS değil yani diyorsun.
Böyle eski AIDS değil, düzgün tedavi varsa ve böyle bir hastayı uzattık. Japon bir hastamızı ülkesine gönderdik.
Ben düşünemiyorum ameliyatını.
Evet. Ya ama şöyle AIDS'in de şöyle bir şeyi var Levent.
Baya baya bir tedirgin olmuşsunuzdur.
Şimdi herkes bizim genciz de çocukluğumuzda diyelim.
Evet.
Şey vardı ya hani enjektör batırıldı, işte AIDS'ler Derneği'ne hoş geldin gibi muhabbetler vardır.
Hı.
O fake bir şey. Sonuçta AIDS'li bir hastanın çivisi, teli eline batarsa sen AIDS olmuyorsun.
Aynen öyle.
Damarın içine enjekte edilmesi lazım. O yüzden bildiğin şeyden korkmuyorsun demin konuya gelirsek.
Evet.
Böyle bir şey olmadığını bildiğim için çok da önemsemedim doğrusu.
Gayet rahat yaptım. Ya biliyorsun bizim Galatasaraylı futbolcu için bir sürü şeyler söylendi. En son zamanlarda böyle bir Afrikalı bir çocuk için biliyorsunuz. Osimhen'le ilgili. Tabii 75 milyon euro dava açtılar. Tam transfer bedeli kadar dava açtılar.
Wow.
Böyle bir şey ima etti yani bir de. Çok da artık eskisi gibi yaygın değil. Peki konumuza dönecek olursak. Kronik hastalıkları yapmıyoruz dedin. Tavsiye ettiğin yaş sence ne? İçinin böyle rahat, oh be bu da çok güzel yaparız bu işi de bitiririz. Her seferinde öyle diyorsun.
Ne kadar genç o kadar iyi tabii ki.
Hı.
Büyüme kıkırdakları yeni kapanmış. Kesinlikle boy uzamaya niyet etmiş mental olarak da bir insan en uygundur.
Hı hı.
Ne kadar genç olursa o kadar iyi. Tabii şimdi gördüğüm hasta skalasını değerlendirirsem yaşı ne kadar ileri ise o kadar hedefine rahat fokuslanıyor, odaklanıyor ve çok daha bu işi süreci daha rahat kaliteli bitiriyor.
Hı.
Şunu yeme, yemiyor. Bunu yap, yapıyor. Ödevleri bunlar sorunsuz.
Daha disiplinli oluyorlar.
Genç erkekler, genç insanlar biraz daha aklı bir karış havada oluyor ne yazık.
Aynı şeyi mide ameliyatlarında bir senin meslektaşın bir hekim arkadaşım gelmişti. Genç yaşta mide ameliyatı olanlarla 35 yaşında mide ameliyatı olanların sonrası konusunda çok sıkıntılar yaşıyoruz dedi.
Aynısını mı söyledim? Buyurun.
Onlar tekrar şey yapıyorlarmış maalesef.
Yedek tekrar mideyi genişletebiliyorlar.
Tekrar mide ameliyatı yapmak zorunda kalıyorlarmış.
Bu yaş örneğinde sözünü kestim.
Yok estağfurullah.
Bir baba oğul geldi. İspanyol bir aile.
Hı.
Baba 63 yaşında, oğul ise 20 yaşında.
Hı hı.
Babanın uyumu, performansı... Hop, sorry.
Ona sorun değil.
Yanlış oldu. Babanın uyumu, performansı muhteşem. Her şey yapıyor. İşte bunlar bir odada kalıyorlar. Odanın bir partı babasının, bir kısmı çocuğunun. Tam aradan şey açılıyor. Ondan sonra
Babadaki gelişme.
babanın tarafı muhteşem, tertemiz, süper. Çocuğun tarafına giriyorsun. Giremiyorsun.
Eyvah.
Evet. Adam çok güzel uzadı. Çocuk da uzadı evet ama çocuğun süreci daha problemli oldu. Yani tam yaş kısmına örnek için onlar çok harika bir şeydi.
Hayır.
Adam da 63 yaşında neden oldu? Ben çocukluğumda bunu istiyordum dedi.
Hı.
İspanya'da yaptıracaktım. Korktum, teknikler bilmem ne. Sonra sizi gördüm dedi. Geldim işte oğlumla beraber, bu onun da boyu kısaydı. İkisini birden yaptık. Çok ilginç bir örnektir.
Şimdi biz çocukluğumuzda şey yapardık hep.
Sabah kalkılırdı saat yine. Çok erken kalkmazdık yine. Biz de tam o kadar şey çocuk 5'te 6'da falan kalkmıyorduk. Öyle bir şey yoktu yani. Erken de yatmıyorduk. Ama belli bir programımız vardı yani. Sahile inilir saat 11 gibi. Saat 3.30-4'te denizden çıkarılır.
Tabii.
İşte yemek yenir, biraz dinlenilir ve mutlaka 6-7 gibi çoraplar çekilip sahaya gidilirdi. Ya basket oynanırdı ya futbol oynanırdı.
Aynen.
Biz seninle çok fazla basket oynamadık.
Evet, biz çok iyi basketçiydik.
Ben çok faydasını gördüm.
<laughs>
Gerçekten boy uzamanın sporla alakası var mı? Beslenmeyle alakası var mı?
Tabii sporla alakası var. Beslenmeyle alakası var. Genetikle alakası var. Bir kere genetikle alakası olduğunu artık söyleme gerek yok. Beslenmeyle alakası var. Sonuçta en basit örneği Çin'de yaşayan insanlar Amerika'ya göçüyorlar ve proteinle, biflerle tanışıyorlar. Çocuklarının, ondan sonra çocuklarının neslinde bariz bir uzama oluyor.
O zaman oluyor.
Çin'de pirinç yemeyi bırakıp da fakirlikten kurtulduğunda tabii ki bunun çok etkisi var. Tabii sportif faaliyetlerin de aynı şekilde etkisi var. Önce genetik, ondan sonra beslenme ve sportif faaliyet diyebiliriz.
Yani sonuç olarak 1.55 iki anne babanın basket oynayarak çocuğun uzaması biraz daha zor bir durum.
Evet, zor.
Ama 1.75'lik bir adam basket oynayarak 3-5 santim daha bulabilir.
İyi beslenerek evet 80'leri bulabilir.
Durum bu. Peki. Gelelim biraz da iyileşme sürecine. Sonuç olarak bir kolumuz kırılıyor, 3 ayda ancak iyileşiyoruz falan diyoruz. İşte 2 ayda ancak iyileşiyoruz.
Evet.
İşte bu sonuçta bir gibi gibi gibi.
Yaşının yarısı kadar sızlar falan ya da o kadar sürede iyileşir gibi hikayeler var.
Şimdi tabii bizim gözümüzde ben ilk gördüğümde mesela.